Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım her şey yolundadır, her şey gönlünüzce ilerliyordur. Ee, ben öncelikle kanalıma abone olan değerli izleyicilerime çok teşekkür etmek istiyorum. beş yüz aboneyi geçtik. Ee, çok teşekkürler. Gerçekten abone olan parmaklarınıza Allah zeval vermesin demek istiyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Ee, şu an bir ikiz alev açılımı yapmaya karar verdim. <clears throat> İkiz alev sürecinde neler oluyor? Neler bitiyor? Kavuşma yakın mı? İkiz aleviniz ne durumda? O da sizi özlüyor mu? Size çekiliyor mu? Neler yaşıyor hayatında bu ikiz aleviniz? Ee, ona bakacağım arkadaşlar. Hazırsanız herkes bir niyet alsın ikiz aleviyle alakalı. Adını aklından, aklınızdan geçirin. En güzel günlerinizi hayal edin. Eğer henüz karşılaşmadıysanız bir gün karşılaşacağınızı hayal edin. Hazırsak başlıyorum sevgili canlarım. Değnek asıyla açtık. Çok güzel geldi. Oo, çok iyi arkadaşlar. Siz müthiş, müthiş, müthiş. Oo. Ah, şimdi arkadaşlarım, ikinizin de inanılmaz güçlü olduğu bir başlangıç görüyorum ben. Şimdi siz zaten bir kere o kadar harika bir duruşunuz var ki, isteseniz de istemeseniz de bu insan size çekiliyor canlar. O kadar çok çekiliyor ki sizin o güzelliğiniz, zerafetiniz, belki bir bakışınız, belki bir göz süzmeniz onu o kadar çok etkiliyor ki oturduğu yerden kalkmasa bile sizi öyle bir süzüyor, öyle bir süzüyor ki anlatamam yani. Şu an bu kartları görseniz yakından ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız, ne demek istediğimi. Yani şimdi aklınızdaki bu kişi bir kere arkadaşlar ateş enerjisi. Kesinlikle ateş enerjisi aklınızdaki ikiz alevler. Yani şu an çıkanı söylüyorum, olmayabilir. Kimlere nokta atışı gider bilmem. Ee, oturduğu yerden planlar yapıyor sizinle ilgili. Fakat bu ikiz alev bağlantısında bir üçüncü kişi etkisi görüyorum ben canlar.
E, biliyorsunuz ikiz alevde ne yazık ki böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Bir taraf evli olabiliyor. Hayatında partneri olabiliyor. Aranızda çok büyük yaş farkı olabiliyor. Bunların hepsi yaşanır ikiz alev bağlantılarında canlar. Ben daha hiç böyle birbirine denk gelen bir ikiz alev görmedim. Varsa da çok şanslılar gerçekten. Ee, bir üçüncü kişiyle mücadele görüyorum ben bu ikiz alev bağlantısında. Ee, bu üçüncü kişiden dolayı da istenilen başlangıç sanki yapılamıyor. Ne kadar çok <clears throat> çok pardon, ne kadar çok bu ilişki arzu edilse de, ne kadar çok istekler, tutkular ayyuka çıkmış olsa da sevgili dostlarım, sanki bir üçüncü kişi etkisi yüzünden istenilen o kıvılcım bir türlü alev alev yanamıyor. Sanki bir üçüncü kişi etkisi görüyorum. Başka bir erkekle mücadele edecek güçte bir adam sizin ikiz aleviniz, fakat ya da kadın, işte beni kadınlar dinliyorsa erkeğe göre, erkekler dinliyorsa kadına göre yorumlasın lütfen dostlar. Ee, sanki bu kişiyle mücadele edecek gücü var ama o mücadeleye de girmek istemiyor. Sizi ne kadar çekilse de, sizi ne kadar beğense de <clears throat> sanki bir mücadeleye girmek istemiyor gibi görüyorum ben. Aslında girse o mücadeleyi kazanacak. Kendi de biliyor bunu ama belki de bir üçüncü kişi olmak onu yoruyor olabilir. Onu istemiyor olabilir. Bir üçüncü kişiyle mücadele etmek istemiyor olabilir. Yani bu durumda tabii ki de sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz gayet kendinizden emin gözüktünüz. Bu başlangıç için, <clears throat> bu dolu dolu başlangıç için üçüncü kişiyle mücadele edilmesi lazım ama şu an ikiz aleviniz ne yazık ki kendinde o gücü görse de oturduğu yerden kalkamıyor gibi gözüktü. Peki. Fakat arkadaşlar aklınızdaki bu kişi kendi bakış açısını, kendi doğrularını sanki kendince böyle e, edindiği bazı etik şeyler var. Onları değiştirecek gibi. Sanki kalıplarından çıkıp biraz daha esnek bir adam haline gelecek ya da bir kadın haline gelecek. Çünkü bir şekilde bu ilişkiyi dengeye sokmak istiyor. Bakın bu ikiz aleviniz bile olsa sizi inanılmaz hayal kırıklığına uğratmış arkadaşlar. Kalbinizi paramparça etmiş, tamam mı? Çünkü neden? Dengesiz. Dengesi yok bu kişinin. Bir çok seviyor, bir kendini geri çekiyor.
Bir koşa koşa geliyor, bir bakmışsınız ertesi gün yok. Size böyle iki merhaba nasılsın yazıyor. Siz de tabii yelkenler suya iniyor. Sonra diyor ki yok yok ya ben yapamayacağım galiba. E, deyip geri gittiği bir süreç olmuş arkadaşlar. Ve bu sizin kalbinizi inanılmaz kırmış. Siz ondan sonra da hep bardağın boş tarafından bakmaya başlamışsınız. Fakat siz bu ilişkide güçlü tarafsınız arkadaşlar. O kişi kendini değiştirmeye karar veriyor. İkiz aleviniz. Süreç böyle ilerleyecek. Ve size mutlu bir haberle gelecek bu insan arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Paramparça. Gerçekten aklı sizi unutmayı çok istemiş. Kendini sınırlandırmayı. Biraz da maddiyatçı bir insan bu galiba. Paraya çok önem veriyor. Biraz para göz gibi ve sorumlulukları çok fazla. Bakın e, bu ilişkide ne kadar sizinle olan o iletişimi hissetse de, o ikiz alev bağlantısını hissetse de, size her türlü çekilse de bu kişi bu ilişkinin sorumluluğunu alamayacağını düşünüp kendini sınırlamış bir insan arkadaşlar. Kendini sınırladıktan sonra da sizi üzdüğü ve kırdığı için bu insan suçluluk duyuyor bakın. Bu insanda inanılmaz bir suçluluk duygusu var. Ve çok pişman yaptıklarından. Ya bir kere siz ikiz alevinizle karşılaşmış e, ve bir sonlanma, bir araya ayrılık girmesi, bir e, soğukluk var aranızda. Yani yüzde yüz buna emin olabilirim yani. E, bu kişi çünkü bu ilişkinin sorumluluğunu almaktan kaçmış. Dediğim gibi ya bir üçüncü kişi etkisinden dolayı siz evli olabilirsiniz ya da hayatınızda başka bir partner olabilir. Bunu kendine yediremediği için ya da hayatında gerçekten mücadele edeceği başka alanlar olduğu için bu ilişkiye zaman ayıramayacağını düşünmüş. İstediğinizi size veremeyeceğini düşünmüş. Kartlar öyle diyor. Ama günün sonunda bu kişi geceleri uyuyamıyor, kabuslar görüyor arkadaşlar. Gerçekten bunalımda. Zihinsel olarak inanılmaz yıpranmış. Ee, bunu size belli de edemiyor çünkü kendini sınırlamış. Böyle hayatından çok mutlu, kendinden emin gibi duruyor ama aslında çok yalnız, çok yaralı, çok fazla sorumluluğu olan bir kişi. Sizinle tamamlanmayı çok istiyor ya. Çok istiyor. Yani siz onun çekildiği, Sadece sizin olmanızı istediği ikiz alev bakıyorum, ikiz alev bağlantısı geldi. Bakar mısınız? Kupa ikilisi geldi. Ya şimdi arkadaşlar bu ilişkide siz evlisiniz. Sizin aileniz var. Ve siz bu aileyi dağıtamayacak bir e, süreçten geçiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki evet ben onu çok seviyorum ama ben ailemi dağıtamam. Ve bu kişi de aslında bu yüzden bu ilişkiyi bitirmek zorunda kalmış. Ne kadar ikiz alev olursanız olun, yani ne kadar birbirinize çekilirseniz çekilin, ne kadar birbirinize ilahi aşk da duysanız, yani böyle ilahiden gelen bir aşk da duysanız, bu ilişki bir bitiş yaşıyor şu an. Kesinlikle iletişiminiz olmayabilir. Ya da böyle ara ara ne haber, iyi, senden ne haber, iyi deyip bitirdiğiniz bir iletişimde olabilirsiniz. Fakat kesinlikle taraflardan birinin ailesi olduğu için bu ilişki istenildiği gibi yaşanamıyor. Devam ediyorum. Kafa karışıklığı var. Bakın ailenin üzerine kafa karışıklığı geldi. İki taraftan birinin ailesinin olması arkadaşlar, bu ilişkide kesinlikle bir kafa karışıklığı, duyguları dürüstçe ifade edememe, o yüzden de bir geri çekilme yaşatıyor size. Bakın herkes ikiniz de şu an içinize dönmüşsünüz, düşünüyorsunuz ve en adil olan neyse onu yapmaya karar vereceksiniz. Belki evli olan taraf evliliğini bitirmeye karar verecek bu aşk için. Belki ikiniz de evli değilsiniz ama bir şekilde aranızda bir adaletsizlik var. Bir şekilde bir, nasıl söyleyeyim, bir, bir, bir ayrım var, bir ayrılık var. Belki geleneksel, göreneksel ya bilmiyorum, bir, bir şeyiniz farklı sizin. O yüzden de her iki taraf da içe dönüp bu işi nasıl adilce, nasıl eşitçe çözebiliriz onu düşünüyor. Çünkü bu eşitsizlik, aranızdaki bu eşitsizlik, statüsel farklar olur, gelenek görenek farkı olur, yol mesafesi olur. İşte kendin farklılığınıza göre çeşitlendirin arkadaşlar. İşte sizin aranızdaki bu ikilik, bu farklılık sizin elinizi kolunuzu bağlayan sebep. Ne kadar birbirinizi severseniz sevin, ne kadar birbirinize aşık olursanız olun, kafanızı karıştıran <clears throat> çok farklı konular. Duygularınızı söyleyemediğiniz, kendinizin elinin kolunun bağlı olduğunu hissettiğiniz durumlar var ve bu durumlar için de adil olan neyse onu yapmayı düşünüyor her iki tarafta arkadaşlarım. Böyle deli dolu bir başlangıç yapasınız var. Deli dolu yani.
Bu ilişkide bir ikinci kadın etkisi olabilir arkadaşlar. O yüzden de bu ilişki bekliyor olabilir. Bakın <clears throat> dedim ya, taraflardan mutlaka birinin hayatında başka biri var. Bunu net söyleyebilirim. Yani çok net bu. Ee, buna rağmen size bir haber gelecek. Yani siz bir iletişime geçeceksiniz bu insanla. Eğer farklı şehirlerdeyseniz bu kişi sizi görmek için gelecek. Yani bir yer değişikliği, bir seyahat olacak gibi gözüktü burada. Fakat e, bu ikili durumdan dolayı, yani bu hayatınızda başka biri vardır, onun hayatında başka biri vardır ya da farklı bir durum vardır. Yani bir kişi olarak değil de bir durum olarak da algılarsak bunu, işte o yüzden bu kişi kesinlikle bir adım atma taraftarı değil. Fakat arkadaşlar ne oluyorsa bir şeyler oluyor, bir dönüşüm, bir e, böyle esneme, kesinlikle bir yüz yüze görüşme talebi olacak sizinle alakalı. Çünkü bu insan atına binmiş, yaldır yaldır size doğru geliyor. Eğer farklı şehirlerdeyseniz de bu kişi sizin yanınıza sizi görmek için gelecek gibi gözüktü. Çok fazla ikilem var ya. Bakar mısınız? Yani bir karar verilmesi lazım artık bu ilişkide. Bir karara varılması lazım. Ve bu kararın da en doğru şekilde olması lazım. Her iki taraf da bu aşkın yeniden başlamasını çok istiyor. Bu ikiliğin bitmesini, bu ikilemin bitmesini, bu kafa karışıklığının bitmesini. Ya çünkü siz böyle gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız arkadaşlar. Ya ikiz alev de zaten tam anlamıyla aynalamadır birbirini, biliyorsunuz. Yani siz neyseniz aslında o da odur. Ve birinde kendini görmeniz aslında kendi eksiklerinizi de tamamlayacağınız anlamına gelir. Fakat bu ilişkide bir yüz yüze görüşme, bir sanki yeniden bir bu ilişkiyi başlatma mevzuları söz konusu olacak arkadaşlar. Ve bu seferki başlangıç e, tamamen bu farklılıkları yok sayarak olmayacak. Bakın bu farklılıklar hala <clears throat> sizin aklınızda olacak. Tamamen bitmiş değil. Ama bu ilişkide ne yazık ki her iki taraf da birbirine karşı koyamadığı için yeni bir başlangıç olacak. Ve deste altına bakar mısınız arkadaşlar, kupası? Yani gerçekten bu ikiz alev bağlantısı hem çok güzel hem çok acı. Herkes kendini şu an güvenli alanda tutuyor. Bakın yine üçüncü kişi etkisi var arkadaşlar ya. Kesinlikle var. Yani bir taraf kesinlikle evli. yüz percent yani. <laughs> Gerçekten arkadaşlarım evli.
Yani birbirinize statüsel olarak uygun değilsiniz. O yüzden de bu yaşanacak aşk yaşanamıyor. Herkes böyle tam bir gaz başlıyorsunuz, sonra diyor kendini herkes geri çekiyor. Kendini geri çekince bu üçüncü kişi etkisi devreye giriyor. Belki birbirinize karşı soğuma oluyor. Çünkü diyorsunuz ki etik olan bu değil. Toplum önünde biz bu ilişkiyi nasıl yaşayacağız dediğiniz bir süreç olabilir arkadaşlar. Fakat bunlara da rağmen sizin iletişiminiz bir şekilde tekrar sağlanacak gibi gözüktü. Kader çarkı, çünkü bir döngü artık sonlanıyor ve bir karar verilecek bu ilişkide. Ee, arkadaşlar bu ilişki sürekli böyle bitip tekrar başlayan bir ilişki ise eğer bu döngünün bir sonu geliyor artık. Onu size söyleyebilirim. Çünkü her iki taraf da artık e, saklandığı yerden çıkacak. Çünkü bu ilişkide gerçekten bir üçüncü kişi etkisi var. Bu ikiz alev bağlantısını kim izliyorsa, kim denk geliyorsa bu videoya kesinlikle ve kesinlikle bir üçüncü kişi etkisi var. Ve bu üçüncü kişi etkisinden dolayı eğer bir karar verilemediyse kesinlikle bu döngü kapanıp yeni bir karar verilecek ve akılla mantıkla e, en doğru karar neyse o verilecek. Bir hareket, bir yer değiştirme, bir döngünün kapanması kesinlikle gözüküyor arkadaşlar. Peki bu hareket ne için olacak onu sorayım. İkilemlerin bitmesi için olacak dedi kartlar. Ee, bu bekleme enerjisi ya çok kapatıyor kendini. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Bu kişi artık saklandığı yerden çıkıp sizinle mutlu olmak istediğini size söyleyecek. Çünkü dileklerinin arasında bu var. Diyor ki ben onunla mutlu olmak istiyorum fakat çok fazla gelgitim, çok fazla ikilemim var. Bunu bir an önce bitirmem gerektiğini biliyorum. O yüzden bir süre daha içime çekileceğim. Fakat bu içime çekildikten sonra ben doğru karar almak adına biraz daha düşüneceğim. Sonrasında ona gidip bazı tekliflerde bulunacağım dedi. Tekliflerde bulunacak dedim. Bakın tılsımasıyla. Kupa şövalyesiyle geliyor arkadaşlar. Gerçekten geliyor bu kişi bir anda, böyle hiç beklemediğiniz bir anda, üçlü bir vadede arkadaşlarım. Ee, bunun ne kadar e, yanlış bir kazanç olacağını düşünse de bu insan arkadaşlar. Yani diyecek ki ben bu savaşı ne olursa olsun kazanmak istiyorum. Ona gidiyorum. Somut bir şekilde ondan e, bir kere daha deneyelim, bir daha deneyelim. Biz bu ilişkiyi ayakta tutabilir miyiz? Buna bakalım diyeceği bir süreç gelecek.
Üçlü bir vade verdi arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar eğer bu kişi sizinle olamazsa hayatında bir yoksunluk. Ya bu nasıl biliyor musunuz? Bu kişi sizinle olduğunda bolluğu, bereketi de artıyor bu kişinin ama siz gittiğiniz zaman arkadaşlar bu kişi maddi anlamda da sarsılıyor. Ya bu böyle bir bağlantı işte. Sizinleyken tamamlanmış hissediyor. Her şeyi tamam. Ama siz yoksanız her şey eksik. Böyle bir şarkı var ya. Sen yoksan her şey eksik, sen varsan her şey tamam. Tam olarak bu sizi ifade ediyor işte. Ee, dediğim gibi üçlü bir vadede hiç beklemediğiniz bir anda size bir haber gelecek. Maksimum üç ay olabilir. Ee, ayın yirmi üçü olur. üç hafta sonra olur. üç saat çok erken olur. üç saat olmaz. üç gün sonra olabilir ama e, dediğim gibi size bir haber gelecek. Çünkü size bir haber gelmezse bu ilişkide artık bu kişi kendini yoksun sayıyor ve ne kadar etik değerlerine uymasa da e, bu savaşı kazanmak istediğinden bahsetti. Çünkü bunu bir savaş olarak görüyor artık üçüncü kişi etkisinden dolayı. Peki. Yani hakkınızda hayırlısı olsun güzel insanlar. Şimdi de ortak enerjilerinize bakalım. Sizin orta, hatta şöyle yapayım. Önce sizin enerjilerinize bakayım. Siz hangi durumdasınız? Hangi enerji durumundasınız arkadaşlarım? Önce buna bakayım. Siz hangi duygu durumundasınız? Siz bir kere kesinlikle duygularınızı gizliyorsunuz artık. Çünkü aile ve yuvanız var sizin. O yüzden de duygularınızı gizlemenin en doğru olduğunu düşünüyorsunuz ama bu kişiyi de hırs yapmışsınız. Diyorsunuz ki ben onunla olmasam bile bana yaşattıklarının intikamını bir alayım ondan, ama ikiz alev bağlantısında böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Çünkü o kişinin ruh halini siz de hissedersiniz. Siz ondan intikam almaya çalışırsanız aslında bu olayı hırsa dönüştürürseniz kendi ruhunuza da zarar vermiş olursunuz. Bence en temiz duygularda kalmanız daha önemli. E, aileniz yuvanız olduğu için siz arkadaşlar duygularınızı gizlemeye karar vermişsiniz ama hala içinizde bir hırs, e, bir öfke söz konusu dedi kartlar. Peki o kişi nasılmış? Ona bakayım. O kişinin duygu durumu nasılmış? Sanıyorum hayatında biri olan taraf sizsiniz arkadaşlar. Beni izleyen taraf. Bakalım bu kişi nasıl? Yanlış seçimler yaptığından bahsetti. Huzuru, mutluluğu ararken yanlış seçimler yaptı. Aile ve yuva, bakın onda da geldi. Yani o zaman <laughs> iki tarafta da bir aile yuva etkisi var arkadaşlar. Yani o kadar karıştırdım kartları, yine aile ve yuvanın gelmesi beni şaşırttı açıkçası. Bu üçüncü durumlar muhtemelen bir aile yuva. İlla evli olmanıza gerek yok. Anneniz, babanız, kardeşiniz de olabilir aranızdaki engeller. Eee Bu kişi de ben diyor ailemi yuvamı seçersem mutlu olacağımı seçim zannettim. İlla bu eşi ailesi olmak zorunda değil. Anne babası kardeşi de olabilir. Ama diyor yanlış seçim yaptığımı fark ettim. Hiç de mutlu olamadım aslında dediği bir süreçte. Peki ortak enerjinize bakayım. Arkadaşlar süreciniz yani bir e, nasıl diyeyim döngü olmuş. Maalesef hani kaçan kovalayan muhabbeti var ya, artık siz de kovalamıyorsunuz anladığım kadarıyla. Her iki tarafta bir kaçışta. Ortak enerjileriniz hırs yapma. İki kişi de hırs yapıyor artık ama ne kadar hırs yaparsanız yapın bu ilişkide kavuşmak istiyor iki tarafta. Çünkü birbirinizi çok özlüyorsunuz. Çok özlüyorsunuz birbirinizi canlar, çok. Yani belki de bu özlem sizi hırs yaptırıyor. O eski günlere hırslanıyorsunuz. Yaşadığınız şeye hırslanıyorsunuz. Bakar mısınız kartlara? Hırs yapmak, kavuşmak, hatıralar ve geçmişe özlem. Her iki tarafta birbirini özlüyor. Her iki tarafta kavuşmak istiyor ama her iki tarafta hırs yapmış. Kimse sanki birbirine bir adım atmak istemez gibi. Çünkü var olduğunuz statü sizin elinizi kolunuzu bağlıyor gibi gözüktü. Peki. Şu akaşik tarotlara soracağım. Bu ilişkinin, bu ikiz alev bağlantısının geleceğinde, olası geleceğinde sizleri neler bekliyormuş bir soralım. Olası gelecekte sizleri neler bekliyor? Bir kere siz şifalanırken karşı tarafı da şifalandıracaksınız arkadaşlar. Ve aranızda yeniden bir doğuş olacak. Ne zaman ki şifalanırsınız, ne zaman ki birbirinizi, bakın bu kartlar şunu söyler. Der ki geçmişte seni ne yaraladıysa, bu ikinizle alakalı değil. Sizin geçmişinizden getirdiğiniz karmalarınız, geçmişinizden getirdiğiniz yaralarınız, belki ailede yaşadığınız problemleriniz, doğduğunuzdan itibaren çocukluğunuzda yaşadığınız problemleriniz her neydiyse bunları şifalandıracağınız bir sürece gireceksiniz. Çok geçmişe, çok derinlere gideceğiniz bir süreçten bahseder bu. Ne zaman ki kendinizi şifalandırırsınız, işte o zaman ikiz alevinizi de şifalandırmış olursunuz der bu kartlar. Ve ondan sonra da yeniden bir doğum olacak aranızda dedi kartlar.
Yeni bir başlangıcınız olacak. Bunu tarot kartları da söylemişti zaten. Bakar mısınız? Sevinç dolu günler sizi bekleyecek arkadaşlar. Ve ondan sonra zaten ne dilerseniz olacak. Bakın yirmi iki numaralı kart geldi. Görüyorsunuz değil mi? İkiz alev bağlantısında. yirmi bir yirmi iki. Ya bu kadar seri gelebilir mi? Önce diyor geçmişini şifalandır, sonra ne istersen olacak. E, böyle bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın, hırs yapmayın. E, sadece kendinizi şifalandırmaya odaklanın. Kendi hayatınıza odaklanın. Size ne iyi geliyorsa onu yapmaya çalışın. Çünkü e, sevgi her şeyin ilacı arkadaşlar. Önce kendinizi sevin. Önce kendinizi sevin, kendinizi şifalandırın ki bu ilişkide, bu ikiz alev bağlantısı da şifalanabilsin. Böyle dedi kartlar. Peki şu an birbirinizin yanında olsaymışsınız, birbirinize neler söylemek istermişsiniz? Bir de ona bakmak istiyorum. Birbirinize neler söylemek istermişsiniz? İkiz alevler. Şimdi önce sizi çekeyim. Siz ne dermişsiniz ona? Ben zamana bıraktım dediniz. Onu görmüştüm zaten zamana bıraktığınızı kartlarda. O ne dermiş? Yapamam. Egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim. Farkındayım. Peki siz ne dermişsiniz? Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Aranızda bir güven problemi var arkadaşlar. Peki o ne dermiş? Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Ama ben söylemiştim, her iki taraf da bir adım atmama enerjisinde şu an. Bir böyle kendinizi sakladığınız enerjidesiniz. Peki siz ne dermişsiniz? Beni hala istediğini biliyorum. Siz o yüzden zaten tılsım dokuzlusuyla geldiniz arkadaşlar. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Bunu hissediyorsanız arkadaşlar ikiz alev bağlantısında yeniden bir araya gelirsiniz. O ne dermiş? Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim. Maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Bu kişi kendini maddi anlamda sizden daha düşük bir statüde görüyor olabilir arkadaşlar. O yüzden de bunu hırs yapmış olabilir. Siz ne dermişsiniz? Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Üçüncü kişi etkisi çıkarmıştım ben zaten. Peki o ne dermiş? Affedilmeyecek hatalar yaptın. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki dermiş. Ay inanamıyorum. Hadi son kartlar. Siz ne dermişsiniz? Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dediniz. Peki o ne dermiş?
Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Arkadaşlar, ne kadar birbirinizi sevseniz de şu an ikiniz de bir hırs enerjisi içerisindesiniz. Ee, birbirinizle mutlaka bir görüşme olacak dedi kartlar. Yani siz isteseniz de istemeseniz de e, bunu evren sağlayacak. Çünkü kader çarkı da gelmişti. E, kadersel süreçlerde ne yazık ki böyle bekleme süresi olur ikiz alev bağlantılarında. Umarım hakkınızda en hayırlısı, en güzeli olur. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Ee, kim uyumlandıysa da lütfen uyumlandığını bildirsin. Umarım en güzel enerjiler sizinle olsun sevgili arkadaşlarım. Hepinize şifa olsun. Alın, kabul edin.